Evet arkadaşlar, bugün sizin için tam iki tane video çektim. Ya bu kamera niye bu kadar çok kasıyor ya? Neyse, bugün Poppy Playtime Chapter ikiyi bitireceğiz. Woohoo! O zaman başlayalım direkt. Siz biliyorsunuz zaten olayı. Evet. Şöyle oyun kasmazken.
Where did you go? The game's over.
Şuradan yukarı çıkıyorduk.
Back and Mommy will give you the code.
Ya bu en baştan başladı, bu ne?
Pinky promise.
En baştan başladı. Sen de bir sus, konuşma. Şöyle çıkalım.
Really
Allah, çıkamadım ya.
decided you won.
Bak bu kötü kötü planlar kuruyor he. Planlar. Yok pilavlar.
The rules are so simple.
Evet, buradaydık.
You die.
Burada değildik daha doğrusu. Ne diyorsun ya? Come back to me diyor. Ne dediğini anlamıyor. Bak küfür ediyor burada. Buradan çıkmayacağız ya. Şuradan gireceğiz herhalde. Evet, buradan gireceğiz. Evet. Geldik. Bura nere? Yanlış yoldan geldik. Şuradan. Değil. Sağ taraftan gidecekmişiz. Sağ taraf yok. Nereye geldim ben şimdi? Benim burayı anlamam lazım. Şuraya doğru gidiyor. Allah. Bir yere geldim de bura nere? Karanlıktan anlayamıyorum. Ha, bura hiçbir yermiş. Lan benim başka bir yere gitmem lazım şu anda. Şuralarda mı bir yer var? Evet, şimdi. Buradan aşağı iniyoruz herhalde. Öyle bir dedim ki şöyle oldu. Aşağı iniyoruz herhalde. Öyle oldu. Şimdi bu oyunu tam anlamıyla bitireceğiz arkadaşlar. Burada giriş yok. Çıkış da yok.
Şuraya bir yere yok. Ben kör müyüm acaba? Şuralarda mı bir yer var? Ee, şurada bir yer var turuncu. Evet, orada bir yer var. Sanki de ne oluyor? Şuradan bir, bir sandığa mı yukarı çıkacağız yoksa? Yo. Düşmeyeyim de ama şuraya. Şimdi ne yapacağız burada? Oraya gireceğiz herhalde. Başka çarem yok çünkü. Arkadaşlar. Başka çare yok, buraya gireceğiz. Burada bir yer var en fazla. Aa, buradan yukarı. Ya ben körüm ya. Buradan yukarı çıkacakmışız. Ben körüm arkadaşlar. Evet, bir yere geldik. Böyle bir yere geldik. Şu dubaları yık. Duba mıdır nedir? Konteynerları yıktım. Aha. Bir yer aç. Aha. Şu. Burası üstü doksan derece döndürüyor. Şurası. Burası üstü doksan derece döndürüyor. Burası altı doksan derece döndürüyor. O zaman bekle. Dur. Ya dur dur dur, yanlış yaptım. Bekle. Şöyle. Abi yanlış oluyor ya. Tamam. Şimdi üstü doksan derece döndürmem lazım arkadaşlar. Ben bu rastgele dönüyor sandım. Tamam, şöyle geldi. Atla bakalım şöyle. Şuraya girelim. Tamam. Şuna basmayacağım. He. Sonra aa, burada Banzobanilerin herhalde yolunu değiştireceğiz. Bu oradan giderse yok yok yok. Oraya gitmesin. Buraya gitsin.
Gidelim abi. Git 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 git. Daha yolu var. Git. Tamam. Ben şuraya gidiyorlar. Tamam. Çok güzel. E, fantastik. Oka buka. Şuradan bir tane alalım biz. Şuradan değil, bu değil, bu değil. Şuradan alalım biz bir tane. Ha, alamıyoruz. O zaman şuna basalım. Diyecektim de o aşağıda. Bas bakalım. Fantastic. Tamam. Çok güzel. Abi harika ilerliyoruz. Buradan da alırız herhalde. Ne oluyor? Heh. Gel bakalım. Alamadım. Gel. Aldım. Hadi bakalım deve takalım. Aşağıya inelim. Dur dur dur. Ortaya geçmem lazım. Geçmem lazım. Hop. Geldik. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Abi nasıl çalışıyoruz ya? Şimdi. Şuna basalım. Yanlış oldu abicim. Şimdi sadece tamam, şunu iki kere bas. İki, bir tane daha. Tamam. Oldu. Hem de efsane oldu. Efsane oldu. Şuna koyalım.
Tamam. Çok güzel. Şimdi sağdan mı gideceğiz? Evet, doğru bildim. He, şuraya bir şey var. Bunu bağlamak için o zaman diğer taraftan gidecekmişim. Bu oyundan korkum var. Bu oyun şüpheli bir oyun. Bu oyundan şüphem var abi. Bu oyundan korkuyorum. Aha. Geldik. Bura değil. Abi ben buradan korkuyorum he. Allah düştük. Öldüştük ya. Düştük. Evet öldüm. Bitti. Get up. Uyan diyor. Başlıyoruz. Kamera düzeldi. Şimdi kamera yeniden donacak biliyorum. Heading. Aha. Aa, kamera donmadı. Heh, şimdi donuyor. Abi bu öyle oluyorsa ben direkt şuradan girerim. Şöyle. Ya bir dur dur dur. Kamera ne olur. Kamera ne olur. Ben ne kadar zekiyim ya. Zekiliğimi görüyorsun değil mi? Evet, bağlayalım. İlk defa ilk defa şeylenmeyen bir yer. Ee, donmayan bir yer. Ama kamera donuyor neyse ki. Açtım ama orada bir şey var. Onu açmak için bir tanesi yetiyor mu? Tamam. Onu açmak için herhalde dur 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 dur. Onu açmak için herhalde sadece şu yetiyor. Şimdi elimiz bir Allah belanı. Dur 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 dur. Şöyle yapmamız lazım bizim en iyisi. Şöyle ya bir dur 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 kamera bir dur dur dur. Ya Allah belanı kamera. Bu oyundan nefret ettim arkadaşlar. Tamam. Statues bekle. En son Statues oyununu oynamıştık arkadaşlar. Ve şu anda mekanik yapıyor. Allah belanı. Vallahi son anda tutundum. Çık. Çık. Çık ne ya çık.
Korkuyorum şu an arkadaşlar. Öyle. Şimdi arkadaşlar size burayı öğretiyorum. Ben önceden burayı görmüştüm de çok riskli bir şey burası. Burası çok riskli bir şey. O yüzden mavi elimi çektim arkadaşlar. Al eli. Şur. Gir. Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir. Abi dur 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 abi. Abi yalvarırım dur bir. Yalvarırım abicim kapan ya. Dur. Abi dur, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Yaptım. Woo! Yaptım. Bu yüzden riskli, riskli arkadaşlar. Şura kapanmadan kapanıyor mu bura? Kapanmıyor. Zaten kapanmıyormuş ki o, o yerler. Oh! Gidelim şöyle. Aynı yere geldik. Aynı yere geldik, bekle. Şuradan. Buradan da değil ki. Nereden gireceğim şimdi abi? Nereden gireceğim? Şuradan mı? Aa, buradan. Allah! Düştüm. Oyun bitti mi? Ne olur abi oyun bitsin ne olur. Bak oyun çok geriyor beni. Arkadaşlar eğer bur bundan sonra ölürsem, bir de çok zor bir yerde ölürsem ne olur bu seriyi bitireceğim artık. Çünkü oyun beni geriyor, kalbime zarar veriyor artık. Yani korkudan ölebilirim, gerilimden ölebilirim. Bu ne? Ha, yukarıya tutacağız. Allah! Ne oluyor? Bu ne? Bu kim? Ya Mommy Long Legs geldi ya.
Cheated!
Boruyu kırdı çüş. Ne diyor?
We're going to play one last game!
Ne diyorsun? Git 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 git. Oha ellerin oldu çüş. Bekle. Saklambaç oynayalım diyor. Oha saklambaç oynuyoruz, bekle. Atla. Abi baba pro gibi atla ben.
Five, four, three.
Süvan diyor. Tamam. Saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Çok gerildim şu anda. Çok gerildim. He he çok gerildim. Ya şaka da olmaz da bu işten. Hadi. Ben şaka yaptım. Gir. Abi gir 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 gir. Gir. Abi çok korkuyorum şu anda. Yani şu anda korkudan ağlayabilirim arkadaşlar. Ama eğer ölürsem videoyu duraklatacağım zaten. Bu ne? Nereden gidiyorum? Gir. <sighs> Çok geriliyorum. Abi vallahi çok geriliyorum. Yemin ederim bak. Çok geriliyorum bak. Mommy Long Legs mıdır nedir? Yapma.
Zaten adını da pek bilmiyorum. Olsun diye yapıyorum. Onu duymadınız siz. Ya abicim saklambaç oynuyoruz hadi. Abicim dur. Allah belanı oyun. Oyun Allah belanı, yürüyemiyorum. Zıpla. Zıplama taktiği. Nereye sıkıştım ben? Abi yürüyemiyorum. Aga yürüyemiyorum. Oyunda bug oldu, bekle. Lag oldu. Abi niye yürüyemiyorum? Dur bir, şurada bir şey var. Bir şeye takıldım, yürüyemiyorum. Abi bekle. O zaman arkadaşlar oyun burada bitmiş sayalım. Çünkü yürüyemiyorum. Oyun bug'a girdi. Şunu tutup yürüsem. Şunu tut. Zıpla. Dur dur dur, geriye git. Belki bir farklı bir açıda olur. O zaman oyunu burada bitmiş sayalım arkadaşlar. Abi. <laughs> Chapter iki vallahi arkadaşlar çok gericiydi. Siz de bunun serisini yaptık. Bugün iki videoda da Poppy Playtime Chapter iki oynadım. Dur dur, belki düzelmiştir. Vallahi oyun çok gerici bak. Vallahi diyorum. Abicim kutu beni serbest bırak. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.